Bir adam yedi katlı bir binadan düşer. Fakat o kadar yüksekten düşmüş olmasına rağmen adama hiçbir şey olmamıştır. Sadece bacaklarında ve ayaklarında ağrılar vardır. Adam oturur pozisyonda düşmenin verdiği şok ve korku ile yardım ister. Bağırmaya çalışır ama bir süre konuşamaz. Sonra yanına birkaç çocuk gelir, çocuklardan birinden yardım ister. O esnada etraftaki insanlar hiçbir şey olmamış gibi günlük hayatlarına devam ediyorlardır. Adam ayaklarına bakar, kalkmak ister fakat ne cesareti ne de gücü vardır. Ayakları şiddetle ağrıyordur. Yanına tanıdığı ama kim olduğunu hatırlayamadığı biri gelir, eğilir ve adama bakar. Adam o sırada hastaneye nasıl gidebileceğini düşünürken birdenbire sağ ayağının topuğunda su balonu şeklinde bir şişlik olduğunu görür. Yanındaki kişi ise ve o şişliğe müdahale etmeye çalışır. Sonrasında acı ile sızlanan adam sağına ve soluna bakar, kimsenin onu hastaneye götürmeye veya tıbbi destek istemeyeceğini düşünür. Bu esnada etraf bembeyaz bir bulutla kaplanır, adam kendini yatakta bulur. Bu bir rüyadır. Adam düşünür, bu hayatında bilinçaltının vermiş olduğu bir işaret midir yoksa görmezden gelip hayatına devam mı etmelidir?